Arkadaşlar, Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Altınüzüm T V belgesel programına şu anda çekimlerimiz devam ediyor. Yukarı köylerdeki Amanos dağlarını görüyorsunuz. Manzaranın güzelliğini görüyorsunuz. Güzel güzel bir günle sizlere özel bir çekim yapalım dedik. Manzarayı görüyorsunuz. Huzur Yaylası'nda Amanos dağları. Evet, şu anda e, yukarı köylerde Hasanlı Köyü, Kayabaşı, Tandır, Tesli, bu dağlarda huzur verici bir doğasıyla, havasıyla şu anda çekim yapıyoruz. Altınüzüm T V, mikrofon sende. Şu anda görüyorsunuz manzara harika, güneş harika. Harikalar diyarını görüyorsunuz. Burada dokuz ay önce asrın felaketini yaşadık. Depremde vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu dağ yamacında kocaman kayalar burada görüyorsunuz. Hepsi yola savruldu. Kocaman kayaları görüyorsunuz. Çok şükürler olsun burada giden vatandaşlarımız olsun, diğerleri olsun bir kayıp yaşanmadı ama depremde çoğu insanımızı on bir ilde kaybettik. Allah rahmet eylesin. Yeni yeni toparlamaya çalıştılar. Yaralarını sardılar.
Kayaları görüyorsunuz. Tarlaların içinde kocaman dev gibi kayalar, hepsi buraya. Bu aylarda zeytin toplama zamanı. Halkımız zeytinlerini topluyorlar. Malum bu yıl zeytin fiyatları bayağı yükseldi. Dışarıda olan vatandaşlarımıza Allah yardım etsin. Burada tarlası olup da zeytinini toplayanlar durumlarını, dağ yamacını görüyorsunuz. Bu sol taraftaki yol yukarı Kayabaşı'ya çıkılan yoldur. Bu yolda aşağı Kayabaşı köyü ve onun ilerisinde Hasanlı'ya doğru ilerlemekteyiz. Burada fidancılık, baharat, çeşitli ağaçlar satılmakta. Satış noktası, kaya fidancılık. Her türlü meyve, sebze dediğiniz gibi ağaçlar mevcuttur. Gördüğünüz gibi kendi memleketimizin doğası her zaman çok güzeldir. Dediğim gibi anlattığımıza göre burada havası yaz aylarında çok serin, kış ayları çok soğuktur. Görüyorsunuz depremzede mağdur halkımız konteynerde kalmaktalar. Burada bayağı evler yıkıldı.
Görüyorsunuz. Konteynerlerde kalıyorlar halkımız. Orada yaşam alanında bayağı zorluklar yaşıyorlar. Biz de zorluklar içinde çekim yapıyoruz. Motosikletin üzerinde kolay değil. Bir de hava soğuk. Sizler için çekim yapıyorum. Kendi memleketimizin gurbette olan abilerimiz, ablalarımız kendi memleketlerin güzelliğini hasret gidersin diye böyle güzel bir video çekimleri yapıyoruz. Çocukların güzelliğini görüyorsunuz. Güzel memleketimde. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi aşağı kaya başındayız. Memleketimin güzelliği, suyu görüyorsunuz. Her yerde şırıl şırıl akan su. Memleketimin güzelliğidir. Her yerde çekimi güzel bir şekilde yapıyoruz. Dağ yamaçlarında işçilerin çalışması kendi tarlalarında görüyorsunuz. Her zaman memleketimin güzelliğini sizlere her dakikası, her saniyesini çekimler yaparak sizlere gösteriyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda halkımız çalışmakta. Kendi tarlasında çalışmaktalar. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi bu yamaçlarda Antep fıstığı, zeytin, her türlü meyve mevcuttur. Benim güzel memleketim. Taşı, toprağı, her şey güzeldir. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda Hasanlık köyüne geldik. Şirin, güzel bir köy. İnsanların da çok güzel. Misafirperverliği çok güzel. Taşı, toprağı, havası mükemmel bir yer. Burada depremde evi yıkılanlara deprem, burada konut çalışmaları var. Gördüğünüz gibi konut evler yapılıyor. Evet arkadaşlar, çekimlerimiz devam etmekte. Heh, gördüğünüz gibi şu anda yeni konutu görüyorsunuz. Çok şükür halkımız, ihale alan şirketler hızlı bir şekilde konutlar yapıyor. Allah razı olsun. Güzel konutlar yapıyorlar. Şu anda gördüğünüz gibi ev mükemmel. İnşaatta olan görüyorsunuz. Bu şekilde çelikten yapıyorlar. Aynen. Evet arkadaşlar, çekimlerimiz devam etmekte. Şu anda Hasanlık mahallesindeyiz. Hasanlık köyü harika bir köy. İnsanları, toprağı her zaman ben demişimdir. Kaç kez buraya geldik. Her zaman misafirperverleri çok güzel insanlarla bizi konuk ettiler. Manzara görüyorsunuz. Harika bir manzarası var.
Arkadaşlar çekimlerimiz devam edecektir. Takipte kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Altınüzüm T V mikrofon sende devam edecektir.